Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Emmen yucibul muddarra izâ da'ah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men mâte ve huve ya'lem ennehu la ilahe illallah dehalel cenne. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh: El arif la yezulu izdiraruhu ve la yekûnu ma'a gayrillahi kararuhu. Gerdun sitemi bahtı siyah etmeye değmez. Billahi bu gam hane bir ah çekmeye değmez. Kıymetli kardeşlerim, tembel ve gafil insanlardan başkası bulunduğu konumdan, durumdan daha yukarıya çıkmayı, daha yükseğe vasıl olmayı daima arzu ederler. Ancak himmeti kasıra olanlar, ancak tembel olanlar, ancak aklı kıt olanlar bulundukları yerde kalmayı tercih ederler. Yıllar önce medresede İzhar kitabına başlayacak olan bir grubun içerisinde bir talebemiz vardı. Dersi okutacak olan hoca efendi kitaba başlamadan önce talebelere teşvik olsun diye şöyle buyurmuştu. Arkadaşlar, ilmin bidayeti başı yokuş çıkmak gibidir. Bir müddet çıktıktan sonra artık ilmin sonraki safhaları, aşamaları yokuş inmek kadar kolay ve hafif olur deyivermişti. Aynı şeyi tarikat salikleri için de söylemek mümkündür. Bir insan için seyr-i sülüke başladığı ilk günler, ilk dönemler, bidayet anları yokuş çıkmak gibidir. Nefsi azıcık terbiye ettikten sonra yükselen bir uçak gibi Ulaşması gereken irtifaa vasıl olduğu zamana kadar kemerler takılır, bir takım sarsıntılara, bir takım ızdıraplara tahammül edilir. Ama belli bir irtifaa vasıl olduktan sonra artık kemerleri çözmek, artık o yüksekliğin keyfini çıkarma zamanı gelmiştir. İşte bunun gibi ilmin de insanın kifayet noktası dediğimiz bir seviyesi vardır ki artık metinleri anlayacak, meseleleri kendi başına çözecek bir mevkiye geldiğinde artık yokuş inmek kadar rahat, yokuş inmek gibi istirahat olur. Hoca Efendi bunu talebelere herkesin anlayacağı şekilde izah ettikten sonra o tembel talebe elini kaldırır. Hocam, nasılsa çıktığımız yerden ineceğiz ya, ben şimdiden burada kalıp beklesem olmaz mı der. Yani kılını kıpırdatmak istemez. Tembel insanların dışında, gafil insanların dışında, himmeti kasıra olanların dışında herkes bulunduğu yerden daha yükseğe çıkmayı arzu eder. Muhtar olan kendinde istidat, kendisinde kabiliyet, kendisinde yetenek ve başarı görüyorsa mutlaka belediye başkanlığına talip olur. Belediye başkanı olan il başkanı olmaya, il başkanı olan milletvekili, bakan, hatta mümkünse başbakan, cumhurbaşkanı olmaya talip olur. Ama tasavvufta dünyevi makamların bir kıymeti yoktur. Tasavvufta insanın elde etmesi gereken en yüksek makam hiçlik makamıdır. Nitekim bir veli zamanın Edirne valisiyle karşılaştığında aralarında tatlı bir sohbet cereyan eder. Valiye anlayacağı dilden bir ders vermek isteyen, bir nasihatta bulunmak isteyen o veli valiye sorar. Sayın valim, Edirne valiliğinden sonra acaba hangi vazifeyi almak istersiniz? Vali hiç düşünmeden Bursa valisi olmak isterim der. Peki sonra İstanbul valisi olmak isterim. Sonra vezir olmak isterim. Sonra sadrazam olmak isterim. Peki sonra deyince sonrası istemekle elde edilecek bir durum olmadığı için artık bir insanın Osmanlı saltanatında ulaşacağı en son nokta olarak sadrazamlıktan sonra hiç demek zorunda kalır.
Veli ona der ki, Sayın Valim, senin en sonunda olacağın, senin en nihayette alacağın ünvanı işte biz şimdiden elde ettik. Biz şimdiden daha işin başındayken hiç olmayı tercih ettik der. Tarikat Aliye insanlara bütün makamların fevkinde olan, bütün ünvanların üstünde olan hiçliği hedef olarak gösterir. Ama bunca ibadet, bunca sayu gayret, bunca zikir, bunca murakabe, bunca ibadetlerden sonra, ilmi çalışmalardan sonra, davetlerden sonra, uykusuzluklardan sonra en zor kabul edilecek şey hiçliktir. Bir insanın nefsine, bir insanın ruhuna hiçliği kabul ettirebilmesi için çok büyük bir pehlivan olması gerekir. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu hikmetinde büyük pehlivanların, nefsini yenmeyi becermiş insanların, kendini pehlivan addedenlerin karşısında ortalıkta görünmeden sadece nefsiyle mücadele edenlerin nasıl bir ruh taşıdıklarını, nasıl coşup nasıl kaynadıklarını bize anlatır. El-arif la yezulu ızdıraruhu der. Arif olan insanı nasıl tanırsınız? Arifi billah olan bir insan acaba durgun bir su gibi midir? Yoksa bir şelale gibi midir? Yoksa çağlayan bir akarsu gibi midir? Arif'i acaba nasıl tanımlamak gerekir? Arif durup dinlenir mi? Arif koşar mı? Yorulur mu? Yoksa onu hiçbir şey yormaz, o hiçbir şeyden yorulmaz mı? Yatakta mı ölür, ayakta mı ölür? El-arif la yezulu ızdıraruhu. Ataullah İskenderi buyuruyor ki, el-arif yani Allah'ı bilen insanlar. Cenab-ı Hakk'ın öz zatının ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar paha biçilmez olduğunu bilenler, maksadın yüceliğini, gayenin üstünlüğünü, hedefin nihayetsizliğini tanıyanlar, durmak bilmeyen, çağlayan gibi sürekli akarlar. Gece de akarlar, gündüz de akarlar. Mevlana Celaleddin Rumi, arifi billah olanları tarif ederken, Allah'ın öyle aşık kulları vardır ki, onlar zahiren uyuyup uyandıkları zamanda da kervana yetişirler, kervandan asla geri kalmazlar der. Bir arif her saniyenin ne kadar büyük bir kazanç vesilesi olduğunu bildiği için hiçbir zaman Geceyi uykuyla geçirmez. Bu hiç uyumaz manasında değil. Uykuyu bile huzura çevirir. Uykuda bile Allah'la beraber olma cehdini ve gayretini ortaya koyar. Nice insanlar vardır. Bedenen uyku halindeyken ruhları Allah'la huzur halindedir. Yıllar önce Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri ile seyr-i sülüğe başladığımızda sabah namazının vakti girince iki rekat sabah namazının sünneti kılınır. Herkes bulunduğu yerde uzanır, istirahata çekilir. Peygamber Efendimizin sünnetini yapmak için kaylule uykusuna yatarlar. Fakir onları beklerdi. İşte o esnada büyüklerimizden birisi, herkes istirahatte, kendisi de uykudayken ayağa kalkar, sanki uyanıkmış gibi nefsini hezmederek, nefsini şikayet ederek, ey nefsim, ey nefsim, heder ettin kendini, yazık ettin kendini, neleri kaybettin, nelerden mahrum kaldın der, yine yarıda bıraktığı uykusuna kaldığı yerden devam ederdi. Öyle insanlar vardır ki başkaları gaflet uykusundayken onlar huzur uykusundadır. Başkaları Allah'tan uzaklaştıran bir istirahatle yataklarındayken onlar bedenleri yataklarında olduğu halde ruhları Cenab-ı Hakk'ın huzurundadır. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu diyor ki, El-arif la yezulu ızdıraruhu. Bir arifi nasıl tanırsınız? Ona baktığınız zaman ızdırabı, ızdırarı, çilesi, gayreti, ateşi, yangını hiç durmaz. La yezulu, onun gönlünde hiç istirahat bulamazsınız. Yıllar önce Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri İngiltere'ye gitmişlerdi. Orada farklı medreseleri ziyaret etmiş ve ziyaretleri, davetleri tamamlandıktan sonra geriye dönünce onun İngiltere'ye gittiği dönemde orada bulunmayan bir hafız-ı kurra Hoca Efendi, Şeyh Efendi'nin hakkında duyduklarından sonra onu görmeden olmaz diyerek yola düşüp İngiltere'den buraya gelmişti. Hakkında duyduklarından dolayı gönlünde öyle bir iştiyak, öyle bir sevgi, öyle bir hasret oluşmuş ki beklemeden hemen peşine Türkiye'ye gelmiş ve Efendi Hazretlerimiz onu elinden tutarak üç gün yanında her gittiği yere götürmüş, her gittiği yerde yanında bulundurmuştu. Üç gün sonra artık takat getiremeyen Hoca Efendi, Şeyh Efendi'den müsaade isteyip biraz kendi özel işleriyle meşgul oluyor. Kendisini bir yemeğe davet ettik. Yemek esnasında ona sorduk. Üç gün Şeyh Efendi ile beraber dolaştın, kendisinde ne gördün deyince, işte Ataullah İskenderi'nin Arifler hakkında yaptığı tanımın bizatihi kendisini yapıyor. El-arif la yezulu ızdıraruhu. Bir arif asla derdi, asla çilesi, asla gayreti, asla ızdırabı bitmeyen insandır manasında bize şunu söylemişti. Üç gün yanında dolaştım. Sanki Şeyh Efendi'nin yüreğine bir ateş parçası konmuş, yüreğini bir kor yakıyor, yatsa da, otursa da, yemek sofrasında olsa da, insanlarla sohbet esnasında olsa da, bütün insanlığa Allah'ın davetini ulaştırıncaya kadar sönmeyecek bir ateş taşıyan, bir kor taşıyan, bir dert taşıyan insan var karşımda demişti. Şeyh Efendi'yi ilk sefer görmüş, üç gün yanında bulunan arifi billah bir kulun peşinde dolaşan bir insanın Efendi Hazretlerimizle yaptığı tanım işte bundan ibaretti. Abdülmetin Hoca Efendi'yi tanıyanlar bilirler. Özellikle emekli olduktan sonra artık kendisine yetişmenin mümkün olamayacağı bir cehdü gayret içerisindeydi. Sanki erken öleceğini bilmiş, sanki kısacık ömre daha çok sığdıracak hizmetler, vazifeler, kulluk sorumlulukları olduğu bilinciyle beraber ömrünün çoğu yeryüzünde değil gökyüzünde geçmiştir. Sabah arayanlar onu Antalya'da, öğlen arayanlar Adana'da, akşam arayanlar İstanbul'da bulmuştur. Hatta yanında onun yakınında bulunan arkadaşların ifadesiyle birçok kez duşunu almak için havaalanında cip salonunda üzerini değişmiş, duşunu almış, evine gelmeden başka bir şehre veya başka bir ülkeye uçmuştur. El-arif la yekûnü la yezûlü ızdıraruhu. Arifi billah olanlar böyledir. Onların yorgunlukları bizim yorgunluklarımız gibi değildir. Onların istirahatları bizim istirahatımız gibi de değildir. Yıllar önce Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu bir avuç ihvanı ile beraber hacca gidiyorlar. Haccın biliyorsunuz Arefe günü, akşamı ve bayram sabahı en zor günlerdir. Çünkü Arefe gününde öğleden itibaren aralıksız ibadet, aralıksız dua, aralıksız inkisar, aralıksız tezarru vardır. Sonra Müzdelife'ye intikal, sonra şeytan taşlamaya, sonra tavaf ve sa'i vazifelerinin ve kurban kesmenin günüdür. Bu meşakkatlerin hepsi yaşanmış. Efendi Hazretlerimiz Kabe-i Muazzama'nın huzurunda ziyaret tavafını tamamladıktan sonra iki rekat namazını kılar ve duaya başlar.
Duada tanıdığı isimlerin, bu davaya hizmet eden arkadaşlarının, ihvanının tek tek üşenmeden her birerlerinin ismini zikretmektedir. Tabi arkasında onun duasına amin diyen insanlar hem uykusuz, hem yorgun, hem bitkin, hem takatleri nihayete ermiş bir vaziyette artık amin diyemeyecek bir merhaleye gelmiş. En yakın arkadaşı Hacı Bilal Efendi, Efendi Hazretlerimizin kulağına eğilip, "Efendim, dünden beri çok yoruldunuz. Gece gözünüz uyku girmedi. Duayı biraz kısa kesseniz de istirahat buyursanız" dediklerinde kendisi için sanki istirahat talebinde bulunurken Efendi Hazretlerimiz ona şöyle cevap vermiştir. Hacı Bilal, siz yoruldunuz, siz gidin istirahat edin ama beni burada bırakın. Çünkü ben burada dinleniyorum, ben burada istirahat ediyorum demiştir. Bakıyorsunuz ki Mevla'nın dostları, Allah'ın nazlı kullarının ızdırabı bitmiyor. Allah huzurundaki ibadetleri bitmiyor. Onlar daha büyük bir dertten, daha büyük bir sıkıntıdan dolayı uykuyu, istirahati, yemeği, tatili akıllarına getirmiyor. Onların derdi o kadar büyük ki, onların ızdırabı o kadar büyük ki, bölük bölük cehenneme giren insanların feryatları o kadar acı ki, Allah'a hesap veremeyen insanların mahcubiyetleri o kadar zor ki, kendi elimizden sabun gibi kayıp giden neslimizin, zürriyetimizin, milletimizin evlatları, çocukları, genç kızları Allah'ın mülkünde Allah'a isyan ederken o kadar zor durumdalar ki, ateşle yanmaktan daha zor, uçurumdan atılmaktan daha zor, her türlü Siyonist işkencesine maruz kalmaktan daha zor anları gördükçe onların gözüne uyku girmiyor. Dişimiz ağırdığında, sadece kendi dişimiz, otuz iki dişimizden bir tanesi ağırdığında gözümüze uyku girmiyor. Yemek yiyemiyoruz. Hiçbir zenginlikten, varlıktan, imkandan, güzel elbiseden, konforlu araçlardan lezzet almıyoruz. otuz iki dişimiz ağırsa, peki bütün beşeriyetin ağrıyan dişlerinin sancısını hissetsek, bütün beşeriyetin cehenneme atılırken feryatlarını duysak, kabre konulan insanların nedametleri kulağımıza gelse, eyvahları, leyteleri, lealleleri, kabre konulduğu zaman o yalnızlık içerisinde akreplerin, yılanların, kabir sıkıştırmalarının insana verdiği çileleri, ızdırapları, pişmanlıkları, zorlukları gözümüzle görsek.
ve yüreğimizle hissetsek, o zaman uyuyabilir miyiz? O zaman uyku rahat sebebi diyebilir miyiz? İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan sebep erihni ya Bilal buyurur. Ya Bilal, ezanı duyur bize. Ya Bilal, Allah'ın huzuruna çağır bizi. Çağır ki istirahat edelim. Çağır ki ümmetin derdiyle Allah'ın huzuruna çıkalım. İşte el-arif la yezulu izdiraruhu. Arif kullar derdi bitmeyen kullardır. Allah her birerlerimizi arif kulların dertleriyle dertlenmeyi nasip eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.